Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi sence tahmin edin ne oynuyoruz? Evet, buradaki yapışkan ellerle buradaki paraları toplamaya çalışacağız Bora'yla. Evet, burada iki yüz var, iki tane yüz var. Hmm, bu elli var, bu, bu yirmi var. Eğer şöyle oluyor, Bora'yla en çok parası olan o parayı alacak ama en az parası olan parayı alamayacak, para kalacak. Bunlar babamın parası. Eğer şöyle olursa ve ikisi de gelirse e, şöyle e, o zaman ikisini de kazanmış olur. Şimdi ilk önce ben taş kağıt makasla başlıyoruz.
Ee,
Hadi. Taş.
küçükler önden başladı.
Tamam, sen baş. Durun. Bu, şu, şuradaki sepeti geçmek yok. Bek bek evet.
Sepeti masaya kadar gelmiş bile.
Burası. Ee, Bora tam burası. Bora atıyor. Oo. Az kalan mesafe. Ve arkadaşlar ben de yere düşürdüm. Ben de atıyorum. Mükemmel bir atış. Gel Bora. Bora atıyor. Bora atıyor. elli T L'yi aldı. Timur atıyor ve yirmi T L'yi aldı.
Ne? Timur geldi mi?
Hayır, Bora yirmi T L zaten daha az. elli T L şu. Şu an Bora kazanıyor. elli T L nerede Bora? Parayı kaybetmediğin kalmıştı ya.
Peki elli T L'yi alıyorum.
elli T L nerede? Olmazsa alamazsın. Ha, tamam. Evet, koy onu. Evet arkadaşlar, burası benim kısmım, burası Bora'nın kısmı. Şimdi Bora'da sıra. Ben de yirmi T L'yi aldım. Kaptım. Hadi Bora atamaz. Son toplam dört yüz T L var orada. <laughs> Bora yüz T L'yi aldı. <laughs> Ve para uçtu. iki yüz T L'yi almam lazım yoksa kaybediyorum. Uh-oh.
Oh my god.
<laughs> Bora kazanıyor. Oo, yakalıyordu. Ve bende sıra. Yes! Ne bağırıyorsun Bora?
Ama ben önceyim.
Hayır Bora, ben iki yüz yirmi bu. Seninki yüz elli. Bora eğer bunu atarsan ve tutarsa kazanıyorsun. Dur be. Şöyle yüz T L'miz göstereyim. Atatürk'lü kısmı.
Timur ama bana yakın kalsın ya.
Şuradaki şu çocuk var ya, bunun hemen burası. Eğer oraya yakalarsa kazanıyor. Oo! Hayır yok öyle. Tamam, ben de yapacağım. Ben de yapacağım. Belki ben de atamayabilirim. Bora. Bora belki ben de atamayabilirim. Ben de atamazsam sen, sen kazanıyorsun. Derken. Bora sen de atamadın. Atamadım. Anneni geldi mi kendine?
elli.
Kendimi dolabın içine attım. Şaka, dolapları çok severim.